Evet değerli izleyenler, vloga başlamadık resmen. Ta 122'ye bindik, orada başladık. Neyse olsun. Neyse diğer tarafları çekelim. Şimdi ikinci vasıtamıza bindik. Planladığımız yere doğru gidiyoruz. İnşallah çok kalabalık değildir ama orası çok kalabalık olmaz. Olmuyor genel itibariyle. Ama bugün pazar, hiç belli olmaz. Evet değerli izleyenler, mekana geldik. Kuzen mekanımız aşağıda gördüğün gibi. Şurası.
Manzaraya bak.
Bak.
Fotoğraf çekiliyor herkes.
Evet şöyle bir action kameramızla başlayalım çekmeye. Evet, come on. Evet şöyle bir mekanımıza bir bakalım. Evet kuzen, hadi bakalım. Hadi kuzen.
Kuzen gidiyorum.
Hadi.
Harika. Prima.
Wow.
12 metre kuzen. 11.8.
Eşitleyemedim ben ya. Kulağıma ağrı girdi. Durdum yarıda.
Ha.
Yanına geliyordum.
Oh. Çok güzeldi kuzen ya.
Kaç? 12.6 mı?
11.8.
11.8 güzel.
Evet, yılların hasreti, yılların özlemi. Dalışımızı yaptık kuzenimle ama bir şey söyleyeyim mi? Çok daldım kuzen. En keyiflisi buydu.
Ya kuzen tabii ki.
Yani o daldığımda omzuma bir el dokundu ya.
Aynen.
Yani daha başka ne isterim? Evet gençler, şu denizlerin canını okuduk az önce. Müthiş.
Kuzen 3 yıldır bu kadar dalmadım ben de. 3 yıldır. En son 2022 yazında işte senle dalmıştık yine.
Evet.
Yani 3 yıl beklediğime değdi ya.
Gerçekten öyle ya. Gerçekten 3 yıl bekleyince tadı bir ayrı oluyormuş. Yani gençler gerçek.
Bundan sonra devamı gelecek inşallah kuzen. Her yaz.
Evet, bizim keyfimiz yerinde. Yarışmacı arkadaşlara da başarılar diyorum. Şu arkadaşlar da burada takılıyorlar. Gördüğünüz gibi.
13.1 kuzen.
Vay kuzenim benim be, işte bu.
Uhu! İşte bu kuzen.
Girdin içine bayağı.
Girdim. Nefes kontrolü kuzen ya. Her şey bu. İnerken çok zorlamayacaksın kendini.
Var mı bir fark?
38'e iniyorum. Kulağıma vuruyor.
Tamam, bir basıncı eşitlemiyor musun?
Sıfırlamaya çalışıyorum orada.
Evet.
Sıfırlanmıyor. Duruyorum.
Kuzen basıncı eşitleyemedim ben de.
Evet ama güzel poz oldu orada.
Evet.
Gidemiyoruz.
Uhu! 14.2 kuzen.
Kuzen indim o kadar.
Uhuhu! Uhuhu! Çok iyiydi kuzen ya. Ne dondum böyle. Ah, çok iyiydi.
Kuzen çektim bayağı. Çektim de. Yani çoğunu çektim gel. Kaç metre?
Güzel.
Ne kadar?
Bayağı indim. 11.4 metreye indim ama sopayı da uzattım. Yani içini bayağı güzel çektiğimi düşünüyorum. Sen de bir denemek ister misin? Güzel. Sen aşağıdayken bir daha vardı. Gördün mü onu? Yok, görmedim abi. Dedim bunlar güzel. Tam sen deliğe odaklanmışsın. O da deliğin tam kenarındaydı, biliyor musun? 8,5 metre dalabildim.
Ben de 12,5 almışım.
Oo, güzel. Bugünkü rekorum belki de.
Ha?
Bugünkü rekorum belki de o.
Ya 41.
Ha, 41. Hadi peş peşe, tamam mı? Peş peşe dalıyoruz. Peşimden gel.
Çevreci kardeşim benim. Çevreci kuzenim.
Let's go out. Temizledik burayı da.
Temizlerimizi temiz tutalım.
Kesinlikle. Oradan çıkalım, buradan.
Yavru vatanı. Çıkalım mı artık?
Çıkabiliriz. Yetti.
Kuzen sen de beni çek şimdi bakayım.
Atlarken mi?
Evet.
Haydi bakalım.
Suyun altında da çektin mi biraz?
Çektim.
Çok iyi.
Ya kardeşim işte X5 aldım mı kullanacağım böyle ya.
Ya değil mi?
Bu ya.
Var.
Dalış için.
Olunca 360 çekebiliyorsun işte kuzen.
Aa, işte kuzen. Evet, kuzen giyiyor ayakkabılarını, çoraplarını, beyaz çoraplarını giyiyor.
Beyaz çoraplarımı kuzen.
Evet, biz de ufak ufak bu güzel koya veda ediyoruz.
Geliyor kuzen. Midilli'den.
Evet, Aegean Airlines.
Evet. Günü bitirdik şu arkadaki koyda kuzenimle. Şimdi çıkıyoruz. Bakalım bu yolculukta.
Kuzen yoruldu. Kuzen yoruldu ama bende bir enerji patlaması var nedense.
Evet. Tabi adam hasret çekmiş o kadar.
Güneş, deniz, kum, güneş falan yani.
Vallahi. Deniz, kum, güneş, kayalık, dalış hasretini çektik. Bu hasreti giderdik bugün. It was wonderful.